Gözümün önünde canlanan suretinle şu an karşılıklı oturduk, muhabbet ediyoruz. Eskiler geldi yeniden aklıma, gözümde sen varsın. Yine seninle olan anılarımızı tazeliyoruz. Otur karşıma ne olur bir kadeh daha içelim. Gözlerimin kırmızı rengini verdiği şaraptan yıllar eskitemez aşkımızı. Çünkü çıkamıyorum seni içimde beslediğim o karanlık odadan. Hayaller güzeldi. Keşke hayalde kalmasaydı. Sevdanın son demine kadar yaşamak varken sessizliğinle ürkütüyorsun. Lütfen konuş kadın. Huzurumu bir dem olsun biraz daha aç. Çünkü hayat yeterince acı. Yetmedi mi çektiğimiz acı? Kalbe inceden bir rötuş yapıp sonuna kadar yaşayacağız bu aşkı. Aşkı.
Şarabımın kokusu teninle birleşince nasıl bir bağımlılık yaptı bende, bilmelisin. Hayalde kaldığını görmemeliydim ve sana olan nefretim bu kadar kolay sönmemeliydi. Ben korkularımla yüzleşirken seni karşımda görmemeliydim. Bir yanda sen, bir yanda hayatım varken seni seçip hayatı yitirmemiş miydim? Seni yeterince sevmemiş miydim? Şimdi hayatım ellerinde olsun, susma kadın, bir şeyler söyle. Gözlerin gelir aklıma, uyku tutmaz beni. Ellerin tutmasın başka bir eli, ben görmeyeyim masumiyetimizin bitişini. Seni bu son resmedişim, sensizliği görmeyişim. Defalarca vursan da senin ellerinde ölmeyişim. Sana gel dememe rağmen bana dönmeyişin. Gelir aklıma, korkuyorum gidişinden saklamam. Sen ne biliyorsun zaten, hayat yeterince acı. Yetmedi mi çektiğimiz acı? Kalbe inceden bir rötuş yapıp sonuna kadar yaşayacağız bu aşkı. Aşkı.